Tıp fakültesinin o meşhur 4. sınıfındasınız, değil mi? Hem klinikler hem de o zorlu sınavlar kapıda. İşte bu sunum tam da bu an için tasarlandı. Onkolojik semptomları, yani kanserin o meşhur kırmızı bayraklarını nasıl hızlıca tanıyacağınızı, sınavlarda çıkması en muhtemel bilgileri akılda kalıcı bir şekilde özetleyeceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım.
Belki de bir hekimin kendine sorması gereken en kritik sorulardan biri bu. Hastamda kanserden ne zaman şüphelenmeliyim? Unutmayın, erken teşhis demek sadece istatistiklerde güzel görünen bir rakam değil. Hastanın hayatını, yaşam kalitesini doğrudan değiştiren en ama en önemli faktör. O yüzden şimdi gelin bu kırmızı bayrakları vücutta adeta bir keşif turuna çıkarak tek tek inceleyelim.
Yol haritamız bu şekilde. Önce herkes için geçerli olabilecek evrensel bir belirtiyle başlayacağız. Sonra en sık gördüğümüz kanserlere, sindirim sistemine, ürojenital sisteme ve daha sistemik olanlara bakacağız. En sonunda da gözümüzle görebileceğimiz lezyonlarla bitireceğiz. Bu sistematik yaklaşım ne işe yarayacak? Hem sınavlarda bilgileri tıkır tıkır hatırlamanızı sağlayacak, hem de klinikte önemli bir detayı gözden kaçırmanızı engelleyecek.
Ve ilk durağımız işte bu, bütün kanser türleri için geçerli olabilecek o evrensel kırmızı bayrak. Açıklanamayan kilo kaybı. Belki de bir malignitenin, yani kötü huylu bir tümörün en önemli ama en spesifik olmayan belirtisi ve her zaman ama her zaman ciddiye alınması gereken bir bulgu.
Peki anlamlı kilo kaybı dediğimiz şey tam olarak ne? Bakın, bu slayttaki tanım sınavlarda size doğrudan soru olarak gelebilir, o yüzden dikkat. Son 6 ayda %10'dan fazla ya da daha yakın zamanda son 3 ayda %5'ten fazla bir kayıp. Buradaki anahtar kelime ne? İstemsiz. Yani hasta özel bir diyet falan yapmıyor. Tabii ki önce hipertiroidi gibi bariz sebepleri ekarte etmemiz lazım. Peki neden olur bu? Çünkü tümörler vücudun metabolizmasını hızlandıran sitokinler salgılar. Bu yüzden bu kadar önemli bir bulgudur.
Evet, şimdi de en sık karşılaştığımız iki kansere, yani akciğer ve meme kanserine odaklanıyoruz. Bu ikisinin belirtilerini bilmek, temel hekimlik pratiğinin gerçekten de olmazsa olmazı.
Akciğer kanseri deyince tabii ki akla ilk gelen şey sigara. Ama sadece aktif içicilik değil, pasif içiciliği de mutlaka sorgulayın. Bunun yanında asbest gibi mesleki maruziyetler, hava kirliliği, hatta göğüs bölgesine daha önce radyoterapi alınmış olması bile çok önemli. Unutmayın, iyi alınmış bir anamnez sizi doğru tanıya götüren ilk ve en önemli adımdır.
Buradaki belirtiler gerçekten çok çeşitli. Özellikle göğüs ağrısı o kadar yanıltıcı olabilir ki hastalar önce kardiyolojiye gider, hatta bazen anjiyo bile olurlar ama bir şey çıkmaz. Aylar sonra çekilen bir akciğer filminde o kitleyle karşılaşılır. İşte bu yüzden risk grubundaki bir hastada bu semptomları bir bütün olarak değerlendirmek hayati önem taşıyor.
Peki tanısal yol haritamız nasıl olmalı? Önce basit, ucuz bir akciğer grafisi. Orada bir şüphe görürsek o zaman ileri tetkik olarak toraks BT'ye geçeriz. Ama bakın, burada en kritik ve en sık atlanan nokta üçüncü adım. Bir hasta zatürre yani pnömoni tablosuyla geldi diyelim, antibiyotik verdiniz, durumu düzeldi. İşte o tedaviden sonra mutlaka kontrol filmi istemelisiniz. Çünkü o enfeksiyon altta yatan bir tümörü bir perde gibi saklıyor olabilir. Enfeksiyon çekilince alttaki tümör ortaya çıkar. Bu adımı atlarsanız tanıyı aylarca geciktirebilirsiniz. Meme kanserinde ise bu slayttaki bulgular mutlak kırmızı bayraklardır. Ciltte bir çekinti, portakal kabuğu görünümü ki biz buna peau d'orange deriz ve lenf dolaşımının bozulduğunu gösterir ya da tek taraftan gelen kanlı meme başı akıntısı. Ve en önemli kural, bunu asla unutmayın. Menopoz sonrası bir kadında ele gelen her kitle aksi ispat edilene kadar kanserdir ve mutlaka ileri tetkik gerektirir. Nokta. Şimdi rotamızı vücudumuzun bir sonraki durağına, yani sindirim sistemine çeviriyoruz. Buradaki kanserler genellikle çok sinsi başlar ama verdikleri belirtiler hayati derecede kritiktir. Sindirim sistemini kafamızda üst ve alt olarak ikiye ayırmak semptomları anlamayı çok kolaylaştırır. Mesela yutma güçlüğü yani disfaji ya da çok az yemekle hemen şişip doyma hissi bize daha çok mide veya yemek borusu gibi üst GİS problemlerini düşündürmeli. Ama tuvalet alışkanlıklarında yeni başlayan bir değişiklik, mesela kabızlık ve ishal atakları ya da rektal kanama, işte o zaman alarm zilleri kolon için çalmaya başlamalıdır. Şimdi çok dikkatli dinleyin çünkü bu slide sınavlardaki en yüksek puanlı, en kritik bilgilerden birini içeriyor. Tekrarlıyorum, bir erkekte veya menopoz sonrası bir kadında demir eksikliği anemisi saptarsanız, bunun altında bir sindirim sistemi kanseri yatıyor olabileceğini varsaymak ve hem üstten endoskopi hem de alttan kolonoskopi yapmak zorundasınız. Bu asla atlanmaması gereken bir kuraldır. Sırada ürogenital sistem var. Bu bölümde birbirinden farklı belirtilerle ortaya çıkan ve kendilerine özgü tanısal belirteçleri olan bir dizi önemli kanseri ele alacağız. Ürogenital sistemde adınız gibi bilmeniz gereken dört temel kırmızı bayrak var. İdrarda ağrı olmadan kanama görmek, yani hematüri, mesane veya böbrek kanserini akla getirmeli. Yükselen PSA değeri prostatı düşündürmeli, genç bir erkekte testiste ele gelen ağrısız bir kitle testis kanserini, menopoz sonrası herhangi bir vajinal kanamaysa rahim yani endometrium kanserini akla getirmelidir. Özellikle testis kanserinde ağrısız olması çok tipiktir çünkü enfeksiyonlar genelde ağrılı olur. Ve işte yine bir klasik sınav sorusu potansiyeli, tümör belirteçleri. Bu tabloyu adeta fotoğrafik hafızanıza alın. Bakın, PSA, AFP, beta HCG gibi bazı belirteçler tanıda bize yardımcı olabilir. Ama CEA ve CA199 gibi sindirim sistemi belirteçleri tarama ya da tanı için kullanılmaz. Bunlar ne işe yarar? Zaten kanser tanısı almış bir hastada tedavi işe yarıyor mu veya hastalık geri mi geldi diye takip etmek için kullanılır. Bu ayrım inanılmaz kritiktir.
Bir sonraki bölümümüz, genellikle bütün vücudu etkileyen sistemik belirtilerle ya da acil nörolojik durumlarla ortaya çıkan sinir ve kan sistemi kanserleri. Nörolojik kanserlerde iki dev kırmızı bayrağımız var. Birincisi, daha önce hiç nöbet geçirmemiş bir yetişkinde yeni başlayan bir nöbet. İkincisi ve en acil olanı ise spinal kord basısı. Eğer bir hastanın uykudan uyandıran sırt ağrısı varsa ve bacaklarında giderek artan bir güçsüzlük tarif ediyorsa, bu onkolojik bir acil durumdur. Çünkü o bası devam ederse oluşan hasar kalıcı hale gelebilir. Hızlı davranmak hastanın felç kalmasını önleyebilir.
Ve son durağımız belki de en temel hekimlik becerimizi, yani gözlem yeteneğimizi ve muayene etmeyi öne çıkaran kanserler. Cilt ve baş boyun kanserleri. Burada göreceğimiz lezyonları fark etmek gerçekten de hayat kurtarabilir.
Bu kanserler için sihirli kelime iyileşmeyendir. Ağız içinde 3 haftadan uzun süredir geçmeyen beyaz ya da kırmızı bir leke, boyunda yeni çıkan ve geçmeyen bir kitle ya da deride bir türlü iyileşmeyen, sürekli kanayan bir yara varsa biyopsi için yönlendirilmelidir. Bu durumlarda biraz bekleyip görelim yaklaşımı çok tehlikelidir.
Şimdi bir saniye. Dikkat! Bu slayttaki not dersin hocasından doğrudan bir alıntı. Yani diyor ki bu sayfayı yazılıda sorduğumuz oluyor. Bundan daha net bir sınav tüyosu olamaz. O yüzden şimdi anlatacaklarıma ekstra odaklanın.
Ve işte o meşhur sayfa, Malign melanomun ABCD kuralı. Bu sadece sınav için değil, kendinizi ve sevdiklerinizi muayene ederken bile kullanabileceğiniz hayat kurtaran bir bilgidir. A. Asimetri. B. Border yani sınır düzensizliği. C. Color yani renk çeşitliliği, içinde birden fazla renk tonu olması. D. Diameter yani çapının 6 milimetreden büyük olması ve belki de en önemlisi E. Evolving yani zamanla evrimleşmesi, değişmesi. Bu 5 kriterden biri bile varsa o lezyon şüphelidir.
Evet, kanserin bu klasik klinik belirtilerini öğrendik. Peki, bundan sonra ne olacak? Erken teşhisteki bir sonraki devrim ne olabilir? Belki yapay zeka destekli görüntüleme sistemleri, belki de basit bir kan testinden yapılacak likit biyopsiler. Ama biliyor musunuz, teknoloji ne kadar ilerlerse ilerlesin, her şey sizin gibi dikkatli bir klinisyenin hastayı dinlemesi, ona dokunması ve doğru soruyu sormasıyla başlayacak. Erken teşhisin geleceği aslında sizin ellerinizde şekillenecek.